Giresun'da dün akşam saatlerinde başlayan sağanak yağmur nedeniyle 7 ilçede sel ve heyelan meydana geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sel felaketiyle ilgili olarak ilk aldığımız bilgiler 5 ölümüz olduğu yönünde dedi. Afet bölgesinden açıklama yapan İçişleri Bakanı Soylu 11 vatandaşımızın kayıp olduğunu, 153 kişinin de kurtarıldığını iletti. Şiddetli yağış sonucu Doğankent ilçesinde su baskınları meydana geldi. Ordu sınırı içerisindeki Aptal Deresi ve Dereli ilçesindeki dere taştı. Taşkın nedeniyle Giresun Dereli Sivas Karayolu ulaşıma kapandı.